İnşallah kimse birbirini vurmaz ya.
İki kişi öldü şimdi abi.
Aa.
Prizm boşta şu an.
Yok yok yok.
Aman aman aman.
Bas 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 beyler. Beyler basın, karakola basın.
Tara hepsi bir kere tarasal Okan.
Abi.
Hepsi aşağıya gelsin. Okan bakalım kaç kilo olacak. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu biliyorsunuz. Kanal kapalıydı. Bir şeyler oldu, bir terslik oldu. Kanal kapatıldı ve tekrardan açtık. Birkaç günde hasta oldum. O yüzden videolarla uğraşamıyordum, bir de yayınlarla. Bu ilk videomuz olacak ve e, Allah'ın izniyle sürekli her gün güzel videolarla karşınızda olacağım arkadaşlar. Full challenge olacak kanalda. Normal gameplay büyük ihtimalle atmam, atarsam da Ersin'le beraber atarım. Onun dışında gameplay videosu gelmeyecek. Normal savaşma, çatışmalı falan. Hep bu şekil challenge'lar olacak. Aklınızda güzel challenge'lar varsa videonun altına yazmanız yeterli arkadaşlar. Sizlerden de ricam e, böyle yorumlara sizler de bakın. Beğendiğiniz içerikler olduğu zaman siz de like atın ki like yüksek dursun. Ona göre ben de o challenge'ları uygulayayım. Bugünkü challenge'ımızda bugün doksan beş kişiyiz. Bu challenge'da iki tane fişek bulacaklar ve bu iki fişeği Okan, Pochinki ya da başka kalabalık bir yer, hani böyle bol evli olan yerlerden birine saklayacak. O iki fişeği sakladıktan sonra ben başla dediğim zaman bütün herkes, bütün arkadaşlar oraya toplanacak. Başla dediğim gibi herkes başlayacak. Fişeği bulan ilk iki kişi Royale Pass kazanacak. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler arkadaşlar. Oo, öndeki Okan mı?
Devam ki.
<laughs>
Aynen.
Gel tekneye gidelim, biz niye yürüyoruz?
Boş adam Okan. <laughs> Okan araç geliyor.
Araç geliyor lan, ezmesin bizi.
Bin bin bin. Lan nereye?
A- abi
Oğlum ölüp
Ortada dur.
durmuyor ki ya.
gideceğim lan. Lan ben onlara söylemiştim dur diye ya.
Ortada dur oğlum.
Neyse biz tekneye gidelim abi.
Neyse tekne var. O iyi buldunuz abi birbirinizi.
Vallahi iyi düşündük.
Kadir git suyun ortasından atla. Buradan atlarsan canın gider. Okan atladı.
Aynen abi.
Amel defteri kapanıyordu az kalsın.
Yok ya, canım gitmedi benim ya. Kadir gel.
Geliyorum abi, geliyorum.
İnşallah kimse birbirini vurmaz ya.
İki kişi öldü şimdi abi.
Aa. Vallahi vuruyorlar. Bak birbirlerini sıkıyorlar. Bak kim sıkıyor biliyor musunuz? Bak burada bir tane Asev diye birisi var. Asev diye birisi. Asev diye birisi var. O sıkıyor. Bunu bu, e, Discord'dan söylesene.
Yazdım onu defter abi.
Amaç neymiş? Bir sorsana be. Bir de vuramıyordu ha. iki saat sıktı ya adama. Bak dümdüz duruyor yerinde. Lan niye sıkıyor ya? Kadir şuna bir baksanıza. Heh tamam. Şiar vurdu Asev'i. Tamam güzel. Güzel güzel.
Birbirlerini eziyorlar, vuruyorlar.
Allah Allah.
Neyse.
İşte çok insan toplayınca böyle oluyor. O yüzden tamam bir daha bir dahakine bir on kişi on beş kişi de yaparız ya.
Sezer abi.
Efendim.
Bir kişi bulmuş abi. Panda arkadaşımız Skull'a doğru ilerliyormuş. Yani onu yönlendiriyor.
Tamam.
Sol mu? Tamam ben onun yanına gideceğim o zaman.
O zaman tamam.
Şu bombanı bir şey alayım ben.
Okan fişek başka, hani daha kimse kimseyi öldürmeden normalde iki kişiye royale pass verecektik arkadaşlar. Oyunu bozuyorlar. O yüzden korkuyorum, çekiniyorum. Birbirlerini vururlar diye. Biz direkt bir fişekle halledelim işi. Tamam mı? Direkt o fişeği al Okan.
İstersen abi.
O fişeği al hemen. Kadir ar- aşağıdaki arkadaşlara söylesene. Hepsi toplansın şeye.
Skull'a.
Prizm boşta şu an.
Yok yok yok.
Aman aman aman. Pu, pu.
Oo aynen aynen. O priz Prison'da şey yapalım ya. O binaya saklayalım.
Alan oraya kapanabilir.
Okan o binaya saklayalım. Herkes o binaya girsin.
Abi kolay olmaz mı? Harbi mi? Tamam.
Ben sağ... Oğlum, herkes kapışacak ama kim daha hızlı alırsa.
Tamam tamam.
Neredeler şu an acaba?
Tamam mı? Tamam, Yasnaya olsun ya. Yasnaya olsun. Hemen bulmasınlar o zaman.
Abi Yasnaya'da var ya. Bu şer sen misin bu zıplayan?
Yasnaya olsun. Yasnaya olsun.
Ben onu bak şu kanka gel Toki'nin oraya doğru gel.
Aynen bu zıplayan şiar, zıplayan şiar. Zıplayan şiar.
Bu sen misin?
Aynen aynen aynen.
Araç
Neredesin? Araç mı gel.
Şiar şiar.
sendeyim bak.
Şiar şiar.
Ee, Sezer abi.
Gel bana.
Heh.
Bütün herkesi Yasnaya'nın bir dış kısmına, caddenin oraya herkesi yan yan sıralıyorum, haberin olsun.
Tamam tamam aynen. Fulle orayı. Fulle orayı yiyelim.
Ben geliyorum abi, full diyeceğim.
Hadi bakayım.
Tamam bin bin o zaman bin Yasnaya'ya gideceğim zaten, binsene.
Okan.
Efendim.
Oha. Oğlum bilgisayar çöktü.
Kanka şu
Şuna bak şuna.
Oo buraya toplamış.
Dur bir dakika.
Bak kim var çıldırıyordur ha. Arkadaşlar buraya gelin. <laughs> Ya ben kime diyorum?
<laughs>
Şimdi biz araçla gelip bunları bir etse var ya ne gülerim ya.
Abi çok kötü olur.
Duymuyor beni ya. <laughs> Şuna sesleneyim de benim olduğum yere baksana Sezer abi, çatıya baksana çatıya.
<laughs>
Sağa baksana, beni izle, sağa bak.
Ha?
Benim olduğum yerde sağa baksana çatıya.
Çatıya mı?
Keyfe bak.
Ha adam burada ya. <laughs> Gördüm gördüm.
Dur bekle. Onu da yolladım oraya.
Tümünü aç da gelsin Okan.
Dedim ama dedim git onların yanına git dedim.
Ha tamamdır.
Ha bu arada da söyle.
Oo bu ne bu? <laughs> Oo, bu ne lan?
Abi geliyorum. Araçla geliyorum oraya.
Vay. Bir sürü insan var ha burada.
Alanı verdi buraya. Abi bir yere saklamamız lazım bak.
Bir sürü insan var.
Nereye saklayalım? Ben iniyorum bu araçtan artık.
Ee, Okan. Okan.
İki tane var bu arada. iki fişek var.
İki fişek mi var sende?
Sıra beni izliyor musun abi?
Ama iki fişek var da atarsan birinin mermisi olmaz ama.
Birinin mermisi mi yok?
Abi adamlara bak.
Tabancasını getirmedi iş yer ya aynen.
Tamam bir, birini atarsın.
Neyse bir tane yaparız ya.
Birini atarsın. Aa burada burada adamda fişek var herhalde ha. O şey şiara bakıyor da.
Abi adamlara bak Sizler abi.
Aynen aynen.
Var mı?
Ee,
Alamam ki ben ikinci tabancayı abi. Silah bırakmam lazım.
şunlara baksana.
Yok silahı da bıraksam alamıyorum zaten.
Tam bir, biri, birisini alayım ben. Birisini alayım mı?
Al şiarı söylesene, tabancayı al onunla.
Nerede?
Taba- tabanca burada, şiar burada işte.
Sezer abi diyorsun şiarı diyor.
Şiarın yanında tabanca.
Tabanca onda mı ama?
Aynen şiarın yanına inin.
Şunu al Kadir.
Şiarın yanına inin.
Git şiarı yanına.
<laughs> Abi şarkı yargı dağıtıyor da ben.
Şiar şu an var ya <laughs> kafayı yemiştir.
<laughs> Nerede alacağım ha?
Abi gizleyelim şunları abi, zaman kaybı yani, gizleyelim bir yere.
Aa!
Şer
Aa buldum Okan. Okan nereye koyacağım biliyor musun? Karakola koy gitsin.
Ka-
Şer fişeği versen kanka.
Emin misin?
Karakola koy gitsin karakola.
Kanka. Fişeği bana ver kanka.
Abla benim kıyafetimden tanır ama abi ben diyeyim sana, dur şu kıyafeti değiştireyim.
Ha?
Şunu alayım.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Lan adam eziyor hepsini, ne yapıyor? Lan ne yapıyor bu?
Semih'i vursan Semih'i.
Nerede abi Semih'in ismini göstersene bir bana. Ha vurdular onu.
Tamam vurdular.
Abi on oldu ya.
Sezer abi şer karambole şey abi.
Okan. <laughs>
<laughs>
Okan. Okan.
Ne oldu?
Gel buraya buraya koy da fişeği daha şer birilerini vurmadan. <laughs> Var ya M iki yüz kırk dokuz alır tarar ha.
Sezer abi, abi orada da rahat vur, rahat buldular gibi he Sezer abi.
Ha?
Rahat bulabilirler gibi.
La buslar ilk fişeği alan kazanacak zaten.
He okey o zaman tamam.
İlk fişeği bulan kazanacak. Okan ne yap biliyor musun? Küçük odalardan bir yere sıkıştır, bir halının altına falan koy.
Bak bu ne yapıyor bak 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 bak.
<laughs>
Üç kağıtçıya bak. Vurayım mı?
O Sezer abi bizi görmen lazım var ya, yan yanayız hepimiz.
Aynen az önce oradaydı o.
Yalnız bu
Okan fişeği sakla, mermisini koy, bir, bir tane mermi koy, bir tane de fişek koy.
saçma kıyafetimiz değişmiyor ya.
Oo Okan o değil de.
Ya bu ne yapıyor burada ya?
Ha alan buradaymış, tamam sıkıntı. Herkes geliyor.
Arkadaşlar sağ baştan sayın.
Oo, oo bu ne lan, nasıl sıralanmışlar? Okan ama söyle bak, karakolda olduğunu söyle, herkes karakola girsin.
Arkadaşlar herkes kalakora karaka <laughs> karakola beyler.
<laughs> Ka- Karakola.
Hazırız. Hazırız abi, yan yana.
Şiar, e, fişek karakolda, herkes gitsin karakoldan bulsun.
Tamam başladı değil mi? Herkes biliyorum.
Aynen aynen başladı başladı.
Beyler go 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 bas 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 beyler. Beyler basın karakola basın.
Really, nigga?
Fişek karakolda. Ama araç var, araç var, araç var. Olmaz.
Hücum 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 hücum.
Ha, tamam tamamdır.
Bas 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 beyler. Abi burasıdır abi.
<laughs> Aman aman nereye geldik? Oğlum bunlar var ya burayı karakol zannedecekler ha.
Alt katına koydum ha sizler abi. Merdiven altına sakladım.
Harbi mi?
<laughs>
Tamam, çok güzel çok güzel.
Odalara koysaydım bulacaklardı. Orası bilmiyorum, oradan da bulabilirler ama daha zor gibi.
Bakalım kim bulacak. Beyler bulan direkt fişeği fırlatsın havaya, söyleyin. Fişeği bulan çatıya çıkıp fırlatması lazım. Çatıya çıkıp fırlatması lazım.
Abi banko bulmuşlardır ya.
Oy oy. Ne oluyor lan? Kaç kişi? Lan burası karakol değilmiş ya Okan. Karakol dedik adamlar. Aa! Fişeği kim attı?
Aa fişat var. İki tane üç tane.
Oha iki tane attı adam bir de. Aa Black, Black bulmuş.
Bulmuş.
<laughs> Aslanım benim, Black buldu ha. İki tane attı abi de adam.
Ne yapalım abi şimdi, tarayayım mı hepsini, ne diyorsun?
Tara hepsi bir kere tarasana Okan.
Abi.
Dur dur, hepsi aşağıya gelsin, hepsi aşağıya gelsin, hepsi aşağıya gelsin, bir kere de tara. Hepsi aşağıya gelsin. Okan bakalım kaç kilon olacak. Okan mermiyi bitirme, mermiyi bitirme, mermiyi bitirme.
Abi ben, ara- ben araçla izliyorum sizleri abi.
Mermi dayanmaz, mermi dayanmaz.
Herkes çatışabilir. <laughs>
Lan araç ne istiyor?
Bak adamın ismi Black daha, unutmayın da.
Abi araçı
Tamamdır. Okan kaç kilon var?
on kilim var.
<laughs> Ya bizim internet gidip geliyor habire var ya. Çok kötü ya.
Benim şey bitti.
O Kadir adam ez ya.
ben adam izliyorum ha. Oo kardeşim.
Okan, Okan hepsi toplanacaktı. Bir kere de bir sprey atacaktın. Üf. Aa Okan drop indi.
Abi mermi yetmez ki.
Okan drop indi. Kadir'in isteği drop indi.
Abi çekerler abi.
Kadir.
Oo izliyorum.
<laughs> Kadir.
Çekerler.
Aldım aldım. A V M çıktı U T S. Şırak şırak şırak.
<laughs> Hadi bakayım.
Hadi.
Adam geldi Kadir. <laughs> Ay yazık oldu. Şırak şırakla öldü adam.
Kadir.
Abi A V M vurmak istiyorum.
Kadir abi Meysal şırak şırak. Şırak şırak.
<laughs> Tamam güzel güzel. Tamamdır ya yeter. Birinci Black oldu. Adam iki tane fişek attı ya bir de üst üste. Helal olsun. İki fişek mermisi mi bıraktın Okan sen oraya?
Aynı iki tane vardı abi.
Aa Okan bir drop daha iniyor.
Bırakma gerek yok ki.
Drop daha iniyor. Aa fişekler geldi.
Ona kalsın beyler ya.
Okan iki fişek birden geldi.
Aynen aynen.
Burada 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 burada.
Kadir ona çöktü abi herhalde.
Kadir Discord'dan bak nerede olduğuna. Bak bak daha kimse görmedi Kadir. Okan.
Efendim abi.
Bak drop'a kimse gitmedi ha. Drop orada duruyor.
Almışlar abi, M iki yüz dokuz çekmiş adam. Ona, ona mı diyorsun sen?
Tamam işte. Aa bak solda solda.
Onda ne var? Onda ne var? Onda ne var? Onda ne var? Gördüm onu, araçma onu o zaman.
Ha? Aa Okan.
Onda ne var?
Onur geldi. Umut mu? Onur mu ne? M iki yüz kırk dokuz var. O aldı valla.
Sen ciddi misin?
A V M ile M iki yüz kırk dokuz aldı. Okan. Onu adam var ya bayram etti. Aa onu vurursan alırsın Okan. Okan seni tarayacak. <laughs> Hadi Okan canı yok. Ay lan Okan. <laughs> Okan'ı vurdu. Tamamdır ya. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ya internet haberi gidip geliyor, o yüzden uz-, eee, uzatmayacağım. Şöyle direkt çıkalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere.